Yalım yalım saplanır gecenin zifirine, Ayazda dona çekmiş serzenişlerim. Ben sînesinde efkârın dibine vurmuş, Şişenin kadehe bakan hüzün yanıyım. Hangi salah çıkaracak ankebut yuvasından, Karanlığa çakılmış gözlerimin aksini? Hangi rüzgar fısıldar ehramın kulağına, Çözülmeyen sırrımın o heyulâ sesini? Asmışlar zamanı darağacına, durmuş, Kumdan saatleri kırmış ayarsızlar. Vakte buhran serpmişler, Sevdalara zincir vurmuş duyarsızlar. Ne kaldı ki geride aynalara baksam, Kırık bir tebessüm, yontulmuş bir hüzün. Farz et ki bir ömrü bırakırken geride, Bütün hatırımda kalan o netameli yüzün. Buzdan sahifeleri yontulmuş ömrümün, Eriyor asrın en şaşalı pazarında. Şüyuu vukuundan beter hallere gark oldum. Merhamet katili elâlem nazarında. Sebepsiz intizarlar bırakıyorum ardımda. Bir feryat olup meçhule gidiyorum. Metruk bir düşün tövbekar uzamında. Acıyan günahlarımla seni tavaf ediyorum.